Şimdi ilaç atmaya geldim. Artık son ilaçları atıyorum. Ama unlu bit sayı başımı bitirmiş. Bakar mısın? Ne hale gelmiş ya. Girmeye bile korkuyorum ya. Yerler hep unlu bit yumurtalarıyla dolu. Ve ben buraya dört sefer unlu bit uygulaması yaptım. Yani olabildiğince baskıladık. Çünkü en erken e, bulan yerim burasıydı. Haziran ayının sonuna doğru falan unlu bit gözükmeye başladı. Baskılayarak bu duruma kadar getirebildik. Yoksa tamamen her yeri saracak bir böcek. Bakar mısın? Duruma bak. Pamuğu tamamen bitirmiş. Bak sadece pamukta değil. Her şeyde. Her şeyde varlar. Genellikle yaprak altlarında. Şu an kimse bu sorunu önemsemiyor ama bu çok büyük bir sorun bence. Bak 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 yumurtalarına bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak altında yavrular var. Berbat bir böcek ya. Tamamen istilacı. Şimdi hastalıklar çok fazla. Aynı zamanda kuraklık var. Hangi biriyle savaşacaksın? Sen söyle.